Kaza Körfez ilçesi Hacı Osman Mahallesi D100 Karayolu İzmit istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre seyir halinde olan ve plakası öğrenilemeyen tır sürücüsü otomobile çarparak kaçtı. Meydana gelen kazada kağıt gibi ezilen otomobilde iki kişi sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri sıkışan iki yaralıyı araçtan çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Ağır yaralı olduğu öğrenilen iki kişi ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Sadece bir şey, yok. Derin istikametine kaçmış.
Aynı istikamette ve aynı bölgede ikinci bir tır başka bir aracı çarparak kaçtı. Bu kazada ise bulunan 4 kişi şans eseri yara almadı. Polis ekipleri her iki tır sürücüsünün yakalanması için çevredeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı.